Karekök küp kök x artı 5 kök x kare fonksiyonunun türevini nasıl alırım? Şimdi fonksiyonun türevini alabilmek için fonksiyonu tekrar yazalım. Şöyle aşağıya aldım. Normalde şu fonksiyon şöyle olsaydı, bakın kökün içinde bir ifade var değil mi? Eğer bu karekök x olsaydı türevini alabilmek için karekök x'i x üzeri 1 bölü 2 olarak yazıp sonra türevini alırdım. O da ne olacaktı? 1 bölü 2 çarpım olarak başa gelir. X üzeri 1 bölü 2'den 1 çıkar. Bu şekilde türev alırdım. Şimdi bunu neden öyle yapıyoruz? Normalde x üzeri n tipi fonksiyonların türevini almayı biliyoruz. Onlarda da genel kural şu. N başa çarpma olarak gelir. Sonra n'den 1 çıkartırız. Şimdi ifade böyle olunca ben şu kısmı, iç kısmı x'miş gibi düşünüyorum. Yani burayı küp kök x artı 5 kök x karenin üzeri 1 bölü 2'ymiş gibi düşünüyorum. Ve aynı kuralı uyguluyorum. Burada n değerimiz 1 bölü 2 bakın. 1 bölü 2'yi başa çarpı olarak aldım. 1 bölü 2 çarpı dedim. İç kısmı yazıyorum. Küp kök x artı 5 kök x kare. Üssümüz 1 bölü 2 idi. Üstten 1 çıkartacağım. Ama burada bırakmıyoruz. Çünkü şu kısmı tekrar yazıp türevini alacağım. Ve başlangıç kısmını çarpacağım. Küp kök x artı 5 kök x karenin türevi. Şimdi sol taraf ne oldu? 1 bölü 2 küp kök x artı 5 kök x kare. 1 bölü 2'den 1 çıkarsa eksi 1 bölü 2 yapar. Üssüm eksi 1 bölü 2. Şimdi sağ taraftaki parçanın türevini alacağım. Türevini alabilmek için şurada köklü ifadeden kurtulmaları gerekiyor. Yani üstel şekilde yazacağım onları. X üzeri 1 bölü 3 artı x üzeri 2 bölü 5 olarak yazacağım. Bundan sonra türevlerini alacağım. Şimdi sol taraf aynı. Ha, sol taraf aynı değil. Ya aynı da şöyle 1 bölü 2 karekök köklü ifade şeklinde yazalım orayı. Küp kök x artı 5 kök x kare. Böyle yazalım. Çarpı diyelim. Şimdi burada türev alırken yine x üzeri n tipi fonksiyon gibi düşünüyoruz. 1 bölü 3 başa çarpı olarak gelir. Çarpı sonrasında x üzeri bakın 1 bölü 3'ten 1 çıkartacağım. Artı diyorum. Şimdi x üzeri 2 bölü 5, 2 bölü 5 başa çarpma olarak gelecek. Çarpı X üzeri 2 bölü 5 eksi 1. Tamam. Türevi bu şekilde aldım. Sol taraf aynı. Sağ tarafta ne oluştu şimdi? 1 bölü 3 x üzeri 1 bölü 3'ten 1 çıkarsa eksi 2 bölü 3 olur üssüm. Artı 2 bölü 5. 2 bölü 5'ten 1 çıkarsa eksi 3 bölü 5. Bu şekilde bırakmayalım. Şu yine aynı olur. Aha. Sol taraf 1 bölü 3 çarpı küp kök x kare artı 2 bölü 5 çarpı 5 kök x küp. Evet. Fonksiyonumuzun türevi bu şekilde olur. Sonuç bu.